Merhaba, bu eğitim videosunda taksit türleri konusundan bahsedeceğim. Yönetici ayarları kısmına geldiğimizde taksit türlerine tıkladığımızda sistemde tanımlı olan tüm taksit türleri listelenmektedir. Burayı dilediğiniz gibi arttırabilir, azaltabilirsiniz. Eğer sisteminizi maksimum altı taksite kadar kullanıyorsanız ve panel tarafında sanal P O S tanımlamalarında diğerlerin tanımlanmaması adına buradan ihtiyaç olmayan e, taksit sayılarının silinmesini öneririz. Sol taraftan banka ve P O S işlemleri kısmına geldiğimizde sanal P O S butonuna bastığımızda tanımlı olan sanal P O S'unuzun taksit seçenekleri butonuna bastığımızda buraya yeni bir taksit tanımlayacağımız zaman işte bu kısım için kullanılmaktadır. Yani gereksiz olanların kaldırılması, fazla olanların kaldırılması burada hatalı bir işlem yapılmasını engelleyecektir. Taksit türleriyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.